Bazılarında biliyorsunuz bir cumhuriyet nefreti var. Bu memleketin temel değerlerine, kurucu iradesine ve cumhuriyetimize dair her şeye bastıramadıkları bir düşmanlık hissediyorlar.
Meral Akşener, Mahir Ünal'ı bombaladı.
Fıtratları böyle. Bunun son örneğini de Cumhuriyet Bayramı'nı idrak ettiğimiz bu hafta AK Parti'nin bir grup başkan vekilinin ağzından çıkan ibretlik sözlerle gördük.
İyi Parti lideri Meral Akşener partisinin grup toplantısında gündeme ilişkin konuştu. AK Parti'den istifa eden Eşref Fakıbaba'ya rozetini takan Meral Akşener, "Cumhuriyet bizim lügatımızı, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünmemizi yok etmiştir" diyen AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal için, "Bu düpedüz patolojik bir Cumhuriyet nefretine kılıf bulma gayretidir.
Bu arkadaş her bir cümlesi ayrı bir patolojik vaka olan bir açıklama yaptı. Dedi ki maalesef kültür devrimi olarak Cumhuriyet bütün lügatımızı, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünme setlerimizi yok etmiştir.
Yuh olsun, yazıklar olsun" dedi.
Bugün konuştuğumuz Türkçe ile bir düşünce üretemeyiz. Sadece konuşma ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Şu rezalete bakar mısınız? Tarihi fesli meczuplardan öğrenmiş bu sözde entelektüelin hezeyan dolu şu analizine bakar mısınız? Neymiş? Bu fevkalade aydın arkadaşımız çığır açıcı düşüncelerini Türkçe dilinde üretemiyormuş. Vah ki vah! Sadece konuşabiliyormuş. Düşünemiyor, sadece konuşabiliyor. Bundan da çok muzdaripmiş. İşte size keşke Yunan kazansaydı diyen ucube bir zihniyetin ortaya çıkışı. Bu arkadaşımız Kahramanmaraşlıdır. Milli mücadelede destan yazan Kahramanmaraşlıların şanına ve Arslan Bey'in aziz hatırasına dil uzatan bu arkadaşa buradan hatırlatmak istiyorum. Biz ezelden beri Türkçe konuşuyoruz muhterem. Yani Cumhuriyet ile birlikte. Lütfen, lütfen, lütfen. Tamam. Buyurun lütfen. Lütfen buyurun. Lütfen buyurun. Buyurun lütfen. Buyurun lütfen. Yani Cumhuriyet ile birlikte bizim dilimiz değişmedi. Sadece alfabemiz değişti. Bu değişim de Türkçe düşünen ve Türkçe konuşan milletimizin yeni Türk harfleriyle Türkçe yazmayı da öğrenmesiyle birlikte kültürümüzün gelişimindeki en önemli adımlardan biri oldu. Üstelik Türkçe sadece Türkiye'nin değil, Azerbaycan'ın da, Doğu Türkistan'ın da, Özbekistan'ın da, Kırgızistan'ın da, Kazan'ın da, Yakutya'nın da, Kırgızistan'ın da ve daha nice Türk Cumhuriyetlerinin de dilidir. Türkçe Göktürklerden Selçuklu'ya, Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar binlerce yıllık kadim tarihimizi birbirine bağlayan harçtır. Eğer ki bugün Türkiye Müslüman ülkeler arasında en yüksek okuma yazma oranına sahip olabilmişse bunu Cumhuriyet'in eğitim reformlarına borçludur. Evet, doğrudur. Düşüncenin tuğlası kelimelerdir. Kelimeler olmadan düşünce inşa edemezsin ve kelimelere ne kadar hakimsen düşüncen de o kadar zengin olur. Bu sebeple değişimler ilk edebiyatta başlamıştır. Cumhuriyet Türkçemizi sarayın zindanlarından kurtarmış, Türkçemize vurulan prangaları çözüp dilimizi özgürleştirmiştir. Yusuf Has Hacib'in, Alişir Nevai'nin, Kaşgarlı Mahmud'un, Yunus Emre'nin, Pir Sultan Abdal'ın eşsiz Türkçesine yeniden kavuşmamızı sağlayan da bu olmuştur. Bu özgürleşme önce edebiyatta dallanmış ve toplumun her alanına yayılmıştır. Yani aslında Cumhuriyet ile başlayan harf inkılabı Türk milletinin topyekün prangalarından kurtulma yolculuğunun da hayati bir adımıdır. Bugün internetin bilgiye erişimi kolaylaştırdığından bahsediyoruz, değil mi? İşte Türkçenin özgürleşmesi de toplum ile bilim arasındaki bariyerleri aynı şekilde ortadan kaldırmıştır. Okuma yazma oranını yükseltmiş, düşüncelerimiz için yeni bir çağ açmıştır. Cumhuriyetin edebiyata, düşünce dünyamıza, bilime ve eğitime katkılarını, Cumhuriyetin ne büyük bir şahlanış olduğunu bu aziz milletin oyuyla seçilmiş olan bir vekile anlatmak zorunda olduğum için gerçekten utanç duyuyorum. Neymiş? Bu Türkçe ile düşünce üretilemezmiş. Bu sözleri cahillikle açıklamaya kalkmak, cahillik kavramının içini boşaltmak olur. Bu düpedüz patolojik bir cumhuriyet nefretine kılıf bulma gayretidir ve tepeden tırnağa art niyetlidir. Biz bu arkadaşlardan bu ülkenin kurucu değerlerine saygı göstermelerini, istiklal kahramanlarına vefa hissetmelerini veya en basitinden bir hayır dua etmelerini zaten beklemiyoruz. Ama yere batasıca nefretlerini kusmak için aziz Türkçemizi obje yapmalarını da kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz.
Türkçe'de düşünemiyor musun? O senin kapasite problemin. Çünkü düşünce üretebilmek için önce düşünebilmek lazım. Asırlardır Türkçe düşünen, Türkçe yazan ve Türkçe konuşan nice büyüğümüz düşünmüş, eserler üretmiş, hepsinin külliyatı ortada. Aç oku. Siz en küçük bir düşünme yetisine sahip olduğunuzda Türkçe mi size engel oldu arkadaş? Siz bir kitap açıp okumayı denediniz de alfabe mi size engel oldu? Siz bu millete, bu memlekete yararı olan bir değer setine sahip olduğunuzda Cumhuriyet mi size engel oldu? Yuh olsun be, yuh olsun, yazıklar olsun. Değerli dava arkadaşlarım, asıl mesele ne biliyor musunuz? 20 yıl boyunca yapamadıklarını gider ayak yapabilmek için çıldırıyorlar. 20 yıl boyunca düşman bildikleri cumhuriyetimizi gider ayak yıpratmak için çabalıyorlar. 20 yıl boyunca karınlarını ağrıtan kurucu değerlerimizi gider ayak yok etmek için uğraşıyorlar. Cumhuriyetimizin aç insanını tok kılma, sevdasından bozkırı yeşile çevirme kavgasından, milletine kol kanat geren kerim devlet anlayışından hiçbir zaman nasibini alamayanların Atatürk'ümüzü anlamasını elbette beklemiyoruz. Ancak Cumhuriyeti kuranları kötüleyip vatanı satanları yüceltenlerin hürriyetin tarihini beğenmeyip istibdadın tarihini yazma heveslerinin ardında ne yattığını çok iyi biliyoruz. Onların sahip olmayı düşledikleri o düşünce setinin Cumhuriyet düşmanı, Atatürk düşmanı, Türkçe düşmanı, Türk düşmanı ve öz kültürüne yabancı, gayrimilli bir düşünce seti olduğunu da çok ama çok iyi biliyoruz. İşte o nedenle aslında bugünkü mücadele AK Parti ve İYİ Parti mücadelesi değildir. Bugünkü mücadele Vahdettin'in gemisine binenlerle Mustafa Kemal'in büyük vizyonunun peşinden gidenlerin mücadelesidir. Ve bizler dimdik ayakta oldukça kirli amaçlarına asla ulaşamayacaklar. Hürriyetine aşık aziz Türk milletine asla diz çöktüremeyecekler. Bu kadar açık, bu kadar net. Buyurun. Değerli dava arkadaşlarım.